Evet Utku, takımın durumu değerlendirmişsin. Yenilgisiz değil mi? Yenilgisiz devam ediyorsunuz grubunuzda.
Namağlup bir şekilde ilerliyoruz grupta. Galibiyetle birlikte hiç yenilmedik. Grubumuz biraz dengimiz değil ama iyi ilerliyoruz. Gruptan çıkıp hedefimiz Türkiye Şampiyonası'na gitmek.
Evet, bugünkü maçı değerlendirecek olsak neler söylemek istersin?
Bugünkü maç oyun olarak iyiydik ama skor olarak biraz daha arttırabilirdik gol anlamında. Yine de ben iyi buluyorum.
Peki senin hedefin ne ileride?
Benim hedefim de ilk öncelikle takımlı olarak Türkiye Şampiyonası'na gitmek. Türkiye Şampiyonası'nda güzel performans gösterip güzel bir takıma transfer olmak ve futbol kariyerimi ilerletmek.
Hadi örnek aldığın futbolcu var mı?
Örnek aldığım futbolcu Rafael Leao, Lionel Messi, Ronaldo gibi isimler.
Türkiye'de, Türk oyunculardan.
Türkiye'de Kerem Aktürkoğlu.